Açımız 0 ile pi bölü 4 arasında olmak üzere aşağıdaki şekilde birim çember verilmiştir. NT değme noktası PR 1 bölü kök 3 olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir? Arkadaşlarım şu noktaya T diyelim. Gördüğünüz üzere burada NT çemberin çapıdır ve 2 birimdir. Dikkat ettiyseniz çemberin üzerinde bir R noktası var. O R noktasıyla N'yi birleştirdiğimde çapı gören çevre konumuna gelir. O yüzden 90 derecedir. Çevre açı dememizin sebebi çemberin üzerindedir arkadaşlar. Çemberin üzerindeki noktanın oluşturduğu açı çapı gördüğü için çapı gören çevre açı diyoruz. Burası 90 derece. Şimdi sevgili gençler soruda bize şurası verilmiş, PR verilmiş. Burada NRT üçgeninde TR uzunluğuna bir ulaşalım. O yüzden açının komşusu lazım bize. Kosinüs alfa eşittir TR bölü 2. Burada TR uzunluğumuz 2 çarpı kosinüs alfadır. Şimdi şurada oluşturduğum mavi üçgene bakın arkadaşlar. Ben TR uzunluğundan TP uzunluğunu çıkartırsam PR uzunluğuna ulaşırım. O yüzden TP uzunluğuna ulaşmak istiyorum. Burada yarıçap olduğu için bir birim olacak. Yine açının kosinüsünü aldığımda 1 bölü TP'yi verecek. TP uzunluğumuz 1 bölü kosinüs alfadır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? TR'den TP'yi çıkartacağız. TR'miz 2 kosinüs alfa, TP'miz de 1 bölü kosinüs alfadır. Ve bu PR'ye eşit, yani 1 bölü kök 3'e. İfademizi düzenleyelim. 2 çarpı kos kare alfa eksi 1 bölü kosinüs alfa eşittir 1 bölü kök 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 kök 3 kos kare alfa eksi kök 3 kosinüs alfa, hepsini bu tarafa alıyorum. 2 kök 3 kos kare alfa eksi kosinüs alfa eksi kök 3 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. 2 kosinüs alfa kök 3 kosinüs alfa. Buraya kök 3 1 dersem 3 kos 2 kos geliyor arkadaşlar. Farkı da 1'i verir. Ama eksi olabilmesi için kök 3'ün önüne eksi diyorum. Diğeri artı olacak. Yan yana yazalım. 2 çarpı kos alfa eksi kök 3 kök 3 çarpı kosinüs alfa artı 1 eşittir 0. Bakın burayı eşitlersem kosinüs alfa negatif geliyor. Burayı eşitlersem kosinüs alfa pozitif geliyor. Açımız 0 ile 45 derece arasında, yani birinci bölgede. Birinci bölgede kosinüsün işareti artıdır. O yüzden burayı 0'a eşitlemem yeterli. 2 kosinüs alfa eksi kök 3'ü 0'a eşitlediğimde kosinüs alfa kök 3 bölü 2'dir. Yani arkadaşlarım kosinüs 30 olacaktır. Açımız 30 derecedir.
Yukarıdaki bilgisayar programında trigonometrik fonksiyonlar 1'den 6'ya kadar kodlanıyor. 1, 2, 3 numaralı kutudaki fonksiyonların ayrı ayrı kareleri alınıp toplanıyor ve sonuç A olarak yazılıyor. 1, 2, 4 numaralı kutudaki fonksiyonların ayrı ayrı kareleri alınıp toplanıyor ve sonuç B olarak yazılıyor. X dar açısı için kök içinde A bölü B ifadesinin eşiti hangi numaralı fonksiyondur demiş. A'yı bulalım arkadaşlarım. A ne diyor? 1, 2, 3'ün kareleri toplamı diyor. Yazalım. Sin kare x artı cos kare x artı tanjant kare x. Burası bize 1'i verdi. 1 artı tanjant kare x ise nedir arkadaşlarım? 1 bölü cos kare x'tir. Ya da şöyle açık yazalım. Sin kare x bölü cos kare x'tir. Payda eşitlediğimde cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x'ten 1 bölü cos kare x gelir. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Sekant kare x. Şimdi gelelim B'ye. B ifadesi ise 1, 2, 4 numaralı kutudaki fonksiyonların ayrı ayrı kareleri alınıp toplanıyor diyor. 1 nedir? Sin kare x. 2 cos kare x. 4 numarada kotanjant kare x'tir. Arkadaşlarım burası bize 1'i verir. 1 artı kotanjant kare x de 1 bölü sin kare x'tir. Yani bu da kosekant kare x'tir. Şimdi A'ya bakıyorum. A denilen ifade 1 bölü cos kare x. İsterseniz apaçık yazalım. B dediğimiz ifade 1 bölü sin kare x'tir. Karekökü. Karekökünü aldığımda 1 bölü kosinüs x, 1 bölü sinüs x olur. Ters çevirip çarptığımızda sinüs x bölü kosinüs x'ten yani tanjant x olur. Cevabımız 3 numaralı fonksiyondur. Birim karelerden oluşan bir zeminde verilenlere göre BC bölü CD oranı nedir? Şekli incelediğimde kenarı net olan bir burası var arkadaşlarım. O da 5 birimdir. Peki şöyle birleştirsek bir şey elde edebilir miyiz? Sanmıyorum çünkü kenarı net olan bir tek AB arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Eğer bunun uzunluğu böyle olsaydı biz burada diklik var deyip ökliti kullanabilirdik. Buradan da gidilebilir ama neler yapabiliriz başka? Arkadaşlarım bakın bir de D'den aşağıya bir dik inelim. Evet, burada bir diklik var. Kenarı belli 5 birim. Burada da kenar belli 4 birim. Ve biz şuraya alfa açısı dersek. Alfa ile beta'nın toplamı 90'dır. Burada 90 derece olduğu için alfa olacaktır. Şimdi arkadaşlarım aynı açıya bakmanızı istiyorum. Alfa açısı, burada da alfa açısı var. Şimdi BDT diyelim. BDT üçgeninde Hipotenüs neye eşittir? 5'in karesi artı 4'ün karesinin kareköküne, yani kök 41 eşittir. Bakın BD uzunluğumuz belli. Buradan CD uzunluğuna ulaşmamız lazım. Ama öncelikle şuraya yazmamız gerekiyor. BC'yi bulalım. ABC üçgeninde BC uzunluğu alfanın karşısı olduğu için sinüs alfa ile bulunur. Sinüs alfa eşittir BC bölü, yani karşı bölü hipotenüs. Buradan BC uzunluğumuz 5 çarpı sinüs alfadır. Peki sinüs alfa BTD üçgeninde nedir? Karşı bölü hipotenüsten 4 bölü kök 41'dir. 5 çarpı 4 bölü kök 41, BC uzunluğunu 20 bölü kök 41 buluruz. Yazalım. O zaman buraya ne kalır arkadaşlarım? Kök 41 eksi 20 bölü kök 41'den 41 eksi 20 bölü kök 41, o da 21 bölü kök 41'i verir. Yani CD'yi verir. BC'yi bulduk. 20 bölü kök 41. CD ise az önce yazdık. 21 bölü kök 41. Bunlar gitti. Cevabımız 20 bölü 21'dir. CT O merkezli çeyrek çemberi A noktasından teğet olup OT uzunluğu kök 2 birimdir. OCT açısı x bölü 6 şartını sağlayan x değeri nedir? Yani buradaki açımızı x bölü 6 vermiş arkadaşlar. Çemberin merkezinden teğete gittiğimde burada bir diklik oluşur. Bakın şu açıya ben alfa dersem alfa ile x bölü 6'nın toplamı 90 derecedir. Burası da 90 derece olduğuna göre şu boyadığım açı x bölü 6 olacaktır. Şimdi alfayı bir silelim, karışıklık olmasın. Yarıçapı 1'dir. Bakın burada OAT üçgeninde komşusu ve hipotenüsü belli. O zaman açının kosinüsünü yazalım. Kosinüs x bölü 6 eşittir 1 bölü kök 2. Yani kök 2 bölü 2. Neyi biliyoruz? Kosinüs 45'in. X bölü 6, bakın pi cinsinden yazılmış. 45 ifadesi de nedir? Pi bölü 4'tür. Şimdi x eşittir 6 çarpı pi bölü 4'ten 3 pi bölü 2 olur sevgili arkadaşlar. Derya memleketine giderken bir yol tabelasında eğim %22,5 yazısını gördükten sonra bu yolda 41 kilometre ilerliyor. Derya ilk konumuna göre kaç kilometre yükselmiştir? Arkadaşlarım 41 kilometre ilerliyor diyor. Eğim dediği şey nedir?
Tanjanttır. Yani karşı bölü komşudur. Bu tanjant ifadesi 22,5'a eşitmiş. %22,5'a eşitmiş. Yani 22,5 bölü 100'dür arkadaşlar. İlk konumuna göre kaç kilometre yükselmiştir diyor. Yani şuradaki H'yi bize sormakta. Şimdi burayı bir en son hale getirelim. Burayı 5'e böldüğümde 45, 5'e böldüğümde 200, 5'e böldüğümde 9, 5'e böldüğümde ne gelecek? 40. Yani şuraya ben 9K, buraya 40K diyeceğim arkadaşlar. Aslında bu 9, 40, 41 üçgenidir. Buradan K'nın 1 olduğunu anlarız. İsterseniz Pisagor'dan da yapabilirsiniz. K1. O zaman 9 çarpı 1'den 9 kilometre yükselmiştir. Bize H'yi soruyordu. Elimizde düzgün beşgen var. Alfa, beta, teta açıları verilmiş. Oran nedir diyor arkadaşlar. Şimdi düzgün beşgen ne demek? Beş kenarı birbirine eşit demek. Böyle çizdiğimizde ABE üçgenine baktığımızda ikizkenar bir üçgen görüyoruz. Yani B açısı alfa ise buradaki açımız da alfa olacaktır. Aynı zamanda BE CD'ye paralel olduğu için yöndeş açıdan teta buraya eşit olacaktır. Burada AFE üçgenin iç açıları toplamı alfa, beta, teta 180 derecedir arkadaşlar. Beta artı teta yerine 180 eksi alfa yazalım. Burada sinüs dediği için sinüsünü alalım. Sinüs 180 eksi alfa sinüs alfaya eşittir. Sinüs alfa bölü sinüs alfadan cevabımız 1'dir. 7. soruya bakalım. AB uzunluğu 80 santim olmak üzere. Şuradaki uzunluğumuzu 80 santim vermiş. Şekil 1'de dengede duran eşit kollu terazinin A ve B noktaları yerden 30 santim yukarıda durmaktadır. İşte şekilde anlatılmış arkadaşlar. Sol kefeye bir ağırlık konulduğunda şekil 2'deki A noktasının zemine uzaklığı 10 santim olduğuna göre tanjant alfa nedir demiş. Sevgili arkadaşlar, bunun yatay konumunu şöyle çizelim. Yatay konumda A noktası zemine 30 santim uzaklıkta. 10 santim burada olduğuna göre şuradaki dikey uzaklık 20 santim olacaktır. Bakın burada bir diklik var. Alfa ben buraya beta dersem buradaki ifadede beta olur. Şöyle dik üçgen oluşturduğumda alfa olacaktır. Bir de neyi biliyoruz? Eşit kollu terazi dediği için buradaki kolun 80'in yarısı yani 40 santim olduğunu biliyoruz. Bakın şurada da dikey uzaklık 20 var. İsterseniz oradaki üçgeni şöyle büyütelim. 20, burada da 40 var arkadaşlar. Bakın hipotenüsün yarısı durumunda. O zaman şuradaki açımız 30 olmalı. Alfa da 60 derece olmalı. Bize tanjant alfa nedir demiş. Tanjant 60 kök 3'tür sevgili arkadaşlar.
Ev taşırken kullanılan bir vinç. Yerden 3 metre yükseklikten itibaren merdivenini 25 metre aştığında bir binanın 27 metre yüksekliğine ulaşıyor. Buna göre vinç merdivenin yer düzlemiyle yaptığı alfa açısının tanjant değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım, burada bize ne demiş? Vinç merdivenin yer düzlemiyle yaptığı alfa açısı. Yani şuradaki açıyı bize soruyor. Burada şöyle bir ifadeyi uzattığımızda bakın yerden yüksekliği 27 metre, 3 metre burada olduğu için buradaki mesafemiz 27 eksi 3'ten 24 olacaktır arkadaşlar. Şöyle yazalım. 24 olacaktır. Bize tanjantını soruyor. Burada ne var? Aslında bak 24, 25 yani 7, 24, 25 üçgeni vardır sevgili gençler. Şöyle dikimizi indirelim. O zaman tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşudan 24 bölü 7'dir. Çünkü bu yer düzlemiyle yaptığı alfa açısının tanjantını soruyor. Cevabımız Denizli'dir. ABCD dik yamuk. Yamuk diyorsa zaten üst kenarla alt kenar birbirine paraleldir. 6, 2, 7 birim verilmiş. Tanjant teta nedir demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat ettiyseniz burada teta açısına tanjantına ulaşabilmem için AD uzunluğunu bulmam lazım. O yüzden burada şöyle bir yol izleyeceğiz gençler. Bakın dikimi indireceğim ama neye göre? Burada CE'ye paralel bir şekilde çizeceğim. CE'ye paralel bir şekilde çizdim. Bakın buradaki DB doğrultusu CE'ye dik olduğu için paralellikten dolayı burada da bir diklik oluşacak arkadaşlar. Ve DC uzunluğu burada şuraya eşit olacak. 6 olmalı. Bakın DC uzunluğu 6 olduğu için benim burada çizdiğim 6 olacak. Buradaki kenar 4 olacaktır. Dikten dik inmiş sevgili gençler. O zaman şuradaki yüksekliğe H dersek Öklit'i uygulayabiliriz. 4 ve 9 birim için. H kare eşittir 4 çarpı 9'dan H'miz 6 gelir. Artık tanjant teta'ya ulaşabilirim. Çünkü karşısındaki kenar 6, komşusu da nedir gençler? 9. 3'e böldüm de 2, 3'e böldüm de 3. Cevabımız Edirne'dir. 10. sorumuza bakalım. İfadeler verilmiş, ifadesinin değeri nedir demiş. A'yı önce hesaplayalım. Sekant dediğimiz ifade 1 bölü cos kare x'tir. Kotanjant da cos kare x bölü sin kare x'tir. Ters çevirdiğimde sin kare x bölü cos kare x gelir.
Buradan 1 eksi sin kare x bölü cos kare x gelir. Arkadaşlarım bu da zaten cos kare x'in kendisine eşittir. Sadeleştirdiğimizde a'yı 1 buluruz. B'yi hesaplayalım. Burada 2 bölü sin kare x eksi 2 çarpı cos kare x bölü sin kare x eşittir b gelir. Paydalar eşit olduğu için yukarıyı tek bir payda toplayabilirim. Şöyle yazalım. 2 cos kare x bölü sin kare x eşittir b. Arkadaşlarım yukarı 2 parantezini aldığımda 1 eksi 2 cos kare x bölü sin kare x eşittir b gelir. Burası da zaten sin kare x eşittir. Bunlar gitti. B'miz 2'dir. A'yı da 1 bulduk. O zaman ilk son durumu yazalım. 2 üzeri 1. B 2 idi. 4. Kök 4 2 olarak çıkar. 2 artı 4 2'den cevabımız 4'tür.